Merhaba sevgili takipçilerimiz. Ee, biz dün bir e, YouTube işine girdik oğlumla beraber. Trabzonlu Gelin kanalı benim kız kardeşim. Ee, biz de Trabzonlu Gara Uşak diye bir kanal açtık Allah'ın izniyle. Dün attık ilk videomuzu. Bugün ikinci atacağız inşallah. Ee, çok beğendiniz, çok şeyler yazdınız, çok güzel şeyler yazdınız. Biz de oğlumla e, buna istinaden hani bir teşekkür mahiyetinde bir konuşma dedik yapalım. Buradan size sevgiler, saygılar, kucak dolusu öpücükler. Allah hepinizden razı olsun. İnan ki çok güzel bir şey. Yani Amerika'dan, Eskişehir'den, aklıma gelmeyen birçok yerden e, güzel mesajlarınızı aldık. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Allah daha iyilerini sizlere versin. Benim diyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Merhaba sevgili takipçilerim. Akşamki mesajlardan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Vallahi o kadar güzel şeyler yazan oldu ki, yani böyle cevaplarken yani annem de ben de böyle aşırı güzel duygular içindeydik. Telefonu elimizden bırakasımız gelmedi açıkçası.
Evet.
Yani elimden geldiği kadar yazmaya, cevap vermeye çalıştım. Ee, normalde ben inşaat çalışıyordum. Annem onlar söylemişti videoda zaten, ilk videomda. İnşaatta bir kaza geldi başımıza. Bir abimiz düştü inşaatta.
Allah şifa versin.
Ee, kaburgasını kırdı, karaciğerine battı. Allah şükürler olsun, Allah ailesine bağışladı onu. Şu an taburcu oldu. Yani oraya bugün gittim, çalıştım. Ama nasıl çalıştım hiç bilmiyorum. Üste çıkarken elim ayağım boşaldı. Ben de işi bırakmaya karar verdim. Ve bundan sonra daha çok görüşeceğiz inşallah. Daha çok videolar atacağız beraber.
İnşallah.
Sizlere diyeceğim bu kadar. Hepinizi enişten dileklerimle öpüyorum. İyi seyirler diliyorum size. Merhaba sevgili takipçilerim. Yeni doğan buzağımız hastaladı. Şimdi içireceğiz ona, bakalım içecek mi sütünü. İçmezse Akçaabat'a gidip veterinerden ilaç alacağım ona. İnşallah iyi olur.
Gel. Kaldırmayı denedik. Hiç kalkmadı. Sütü şu anlık içiyor. Annesi ilk doğurduğunda bunu biraz zorlandı. O yüzden annesi hasta oldu. Süt vermedi. Bir iki gün böyle hazır süt verdik ona. Büyük bir ihtimalle midesini bozdu. Biraz üzgünüz o yüzden. Allah'tan hayırlısı. Süt içmesinde şu anlık bir sıkıntı yok ama ayağa kalkmıyor.
Senin yiyeyim ben şu laflarını ya. Ben süt etmiş üstüm ya. Süt etmişsin oğlum ya.
Sevgili izleyicilerim, hayvanlarımızın yavrularını attık. Ahırımızdan indik. Dün de tosunumuzu sattık. Ama buzağımız. Merhaba sayın takipçilerim. Tosunumuzu mezbaneye getirdik. Artık satılma vakti geldi. Arkadaşımla birlikte aldık, buraya getirdik onu. Allah herkese hayırlı kazançlar nasip eylesin. Oğlum benim. Oğlum. Oğluşum. Şeker oğlum.
Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size sebzeli bir yemek tanıtımı yapacağım. Şu an hazırlanı, yani ben çoğu malzemesini burada soydum, hazırladım. Yapılışını size göstereyim. Yemek bitince de yine göstermeye devam ederim size. Video uzun sürmesin diye böyle soydum. Kıymamızı kavurdum. Tam kıymamızı öldürmüyoruz. Böyle hafif bir ee, nasıl diyeyim, diri bıraktım.
Diri bırak.
E, fırına atacağımız için yani tamamen yemek kurutmasın diye o şekilde bıraktım onu. Şimdi size hazırlanışını göstereyim. Bismillah.
İçindekileri de söyle istersen.
Abilerim, ablalarım, içine patates koydum. Soğan, biber. E, herkesin yani isteğine göre kıymasını koyacağım. Domates koyacağım. Yani bu şekilde. İsterseniz malzemesini arttırabilirsiniz. Patlıcan koyabilirsiniz mesela. Babam biraz yemek konusunda sıkıntılı olduğu için bunları koymak zorundayız. Yani her yemeği yemiyor.
Arkadaşlar vallahi şu an işin sırrı burada. Tereyağıyla kavurduk onu. Yemeğe tat verecek olan tereyağımız. Üstüne bir güzel yediriyorum onu. Evet arkadaşlar, şimdi üstüne salçasını da dökeyim. Arkadaşlar bunun şeyini, e, suyunu kendiniz ayarlarsınız. Çok yüzdürmeyecek şekilde yani ayarlayabilirsiniz. Tuzunu atalım. En son kendi isteğinize göre ister maydanoz koyarsınız, ister koymazsınız. O sizin tercihiniz. Bizimkiler maydanoz seviyor çoğunlukla. O yüzden biz maydanoz doğruyoruz. İsterseniz farklı bir şey de olabilir. Arkadaşlar yemeğimizin görüntüsü şu anlık bu şekilde. Ee, şimdi fırına vereceğim onu. Fırınımızı önceden iki yüz yirmi dereceye biz ayarladık. Hepinize iyi seyirler dilerim. Yemek bitince onu da çekerim size. Sevgili takipçilerim, yemeğimiz pişmiştir. Ee, iki yüz yirmi derecede yaklaşık bir saat pişti. Annem şimdi size göstersin onu yakından.
Vallahi ben şu andan itibaren sabırsızlaşmaya başladım. Altını kapatıp alayım onu oradan. Başka bir yemekte görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim.